Sevgili anneler, babalar, çocuklarımızın ruh sağlığını koronavirüsün etkilerinden korumak için koronavirüs hakkında yetkili kişi ve kurumların verdikleri bilgileri dikkate alın. Çocuğunuzu dinleyin ve fikirlerine saygı gösterin. Çocuklarınızın soru sormalarına izin verin. Sorularına gerçeğe uygun, somut, içten ve kısa cevaplar vermeye çalışın. Koronavirüs riski altında yaşanan stres, kaygı, korku ya da üzüntü gibi duyguların normal olduğunu anlatın. Güvende olduklarına dair çocuklarınıza moral verin. Şüphe ve endişelerini giderin. Çocuklarınıza her zamankinden daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat gösterin. Çocuklarınızın yemek, oyun ya da uyku saatlerinin değişmemesine özen gösterin. Birlikte yemek hazırlayın, oyunlar oynayın, resim yapın, şarkı söyleyin, masallar anlatın, film izleyin veya sohbet edin. Çocuklarınızdan ev işlerinde yardımcı olmalarını, kardeşleriyle ilgilenmelerini, kendi kişisel bakımlarını yapmalarını isteyin. Günlük hayatınızı düzenli olarak devam ettirip koronavirüsle ilgili kaygılarınızdan çocuklarınıza bahsetmeyin. Çocuklarınıza örnek olun. Bütün bu önerileri uygulamanıza rağmen çocuğunuz aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gösteriyorsa lütfen bir çocuk ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanına başvurun.